Hepinize merhaba arkadaşlar, yanımda Kadir var.
Hadi hazır ver ne olur.
Bugün Brawl Stars'tayız. Ya bu nasıl bir baş? Merhaba arkadaşlar, yanımda Kadir var. Dur hemen şuradan çekeyim.
Oğlum hadi lan.
Benim yüzümü görün. Çünkü öyle olmaz.
Lan yüzüne yüzüne baktırım ben sana. Oğlum sen bana kışkırtma mı yapıyorsun lan?
Ne kışmış kış.
La hazır ver oğlum. Oğlum. Hazır ver. Ya senin ben. Sen bizi.
Dur şöyle yapınca. Gene yapayım.
Oğlum bizi.
Gitarımı kırdın.
Adamda bibi yok. Gold var adamın bibi diyor. Görüldüm görüldüm görüldüm. Görüldüm.
Bul seni bulur lan.
Ya. Görkem sen bana kışkırtma mı yaptın? Tekrar oynayın.
<laughs> Öleceğim abi. Arkadaşlar sizi korkutmayacağım. Korkutacaktım ama korkutmayacağım. Ne kadar komik. Vey. Burayı beklenti yapacağım arkadaşlar.
Ara ara.
Vey diyecek böyle. Vey.
Ara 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 ara.
Sifon üstü açık. Resmen açık. Nasıl sifon açık? Git bak.
What?
Ya niye böyle yapıyorsun ki ben anlamıyorum. Dün de bütün gece akmış.
What? Hesabım çalındı.
Kapanıyor. Niye kapanmıyor?
Çok çok sıktım, bilmiyorum, bak bakalım. Çok sıktım olmuş mu?
Canım akıyor mu akmıyor mu? Niye ben gidiyorum peşinizde devamlı?
Vay.
Anlamıyor musun sen?
Hesabım çalındı.
Anlamıyor musun sen? Akmak benim hızımdan mı?
Ya ya.
Sana
Düzgün bir karakter seç ya.
Hesabım çalındı. Oğlum hesabım çalındı diyor, sen ne diyorsun? Kapatıyorum abi telefonu.
Ya tamam lan tamam.
Oğlum ne alıyorsun?
Gidelim.
Var kaldı ya.
Hemen ben kapıyı açayım. Daha sonra bir de o televizyonun kapağı varmış olayım.
Ağlayacaksan ben oynamıyorum.
Abi 50 milyonla kaçarken 500 milyonu buldum.
Ağlamıyorum oğlum, Dynamite al.
Bunu verdim.
Tamam alıyorum.
Ne istedim? Armatür istedim. Ben dedim armatür yoksa
Ben de Rosa'yı alayım.
Tamam arkadaşlar, Kadir'in sesini duyuyorsanız like'ları gömüşürmeyi unutmayın.
Sercan'ı bulalım.
Bir de yorum atmayı unutmayın.
Bugün buraya geleceğim dedim.
Yorumlarınızı kalp atacağım.
Mahsus anahtarı arabada bırakmış. Sercan anlamış herhalde. Mahsus yaptım dedim. Onu anladım dedim. O organizasyon yok olur.
Kadir'le daha çok video gelmesini istiyorsanız aşağıdan abone olup ve like atmayı unutmayın.
Doğru desem ne olur?
Benim daha gel. Bakalım.
Söyleyeyim mi kanalımın ismini sana?
Evet.
PT Fury As As PT Fury As
PT Fury.
As bir de As PT
PT Fury az.
Fury. Evet, altlara bak. Bir tane Roblox oynuyorum diye bir video görürsen ona tıkla, kanala gir, abone olmayı unutma. Yorum da at, yorumunu kalp atayım.
Kaç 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 kaç. Rosa var, Rosa var, kaç.
Tek attı bu hile.
Sen beni deli mi etmek mi?
Kanala bir bak bence.
Bunu değiştirdim taktım.
Dynamike al.
Şaşırıyor. Şaşırıyor biliyor musun?
Dynamike oynayışım kötü oğlum benim.
Güzel
Brawn and beauty. Too pretty for pain.
Su akıyordu oraya.
Uğraşmaktan böyle o biraz damla damla damla
Boşuna konuşuyorsun şu an.
Ama benim dişler de tavşan gibi ha.
sonra sifonu
Yapma. Su akıyordu.
PT Fury az.
Canım parmağımı tuttum, su damlıyor.
tuttum şimdi. Su akmıyordu. Parmağımı soktum
Geldi.
Elime mi geleceğim? Sana mı geleceğim?
Tamam onun akması sorun değil de
Hadi hazır ver.
Tamam onu değiştireceğim. Onu değiştireceğim.
O sifon içine ne oldu peki? O niye kaçırıyor? Açık kapama yapmasak da boş koyacak boşaltıyor. Boşaltıyor, boşaltıyor. Ne yapacağız? Ben ne yapacağım ya? Ben anlamadım.
Kadir ne yapıyorsun? Kanala baksana bir kanal. Like, abone oldun mu? Hı? Abone ol kanala yoksa.
Yasin sıfır eve gitti. 450 milyon su parası geldi. Oğlum dedim sizin sifon akıtıyor mu? Akıtıyor dedi. O içindeki armatürü
Abone oldun mu? Dur bakayım hemen.
Hızlı akıtıyor.
Nasıl yani? Sifonu nasıl akıtıyor ki?
İşte düzgün tesisat yapmıyorlar. Koyulan armatürü düzgün yapmıyorlar.
Efendim?
Adi koyuyorlar. Benim mesela sifon içine aldığım şey 5.
Görkem.
6. sınıf. Abi dedim yok mu?
Bir dakika.
Ama burası da akıtıyordu. Vanayı kapatmışlar. E ne yapayım? Ben onu yani. Yukarıda bakayım mı İlker abinin şeylerinde vardır belki. Eski çıkma. Onlar şey yaptı ya. Yarın bakayım. Akşam. Bir şey demez onlar yani. O conta var ya içindeki conta. O contadan oluyor.
Abone oldun mu kanala? Dur bir bakayım.
O conta var ya.
Orası bana akıyor işte.
Tabii. O contayı çıkartsam şimdi yerine bir conta taksam.
Ya da şey patlamış ya. O yuvarlak beyaz var ya.
Kadir.
Onda.
Nasıl patlamış?
Cildine bir güzellik gelmiş diyorlar.
Öyle yapıyorum. Su koyunca öyle bir şey tutmuyor ya.
La Kadir.
Aa patlamış mı o?
Ben öyle diyorum. Çıkıyor şimdi. Çek onu.
Yemin ediyorum gerizekalı bu çocuk ya.
Bir bakalım Yüksel abinin çantalarına.
Ben anlamam. Sen bakarsın. Boş ver şimdi. Sıcaktı zaten akşam. Gerçi gündüz daha da sıcak da yarın akşam bakarsın.
Akıyor ama.
Biri.
Tamam şey kapatınca akmıyor. Sifonu.
Oğlum bu sifon niye akıyor ya?
Saklanacağım abi ben burada.
Nereden
Arkadaşlar videoyu durduracağım şimdi.
Niye sen kapatıyorsun?
Bizi hapishaneye sabah olana kadar bekleteceğim hadi.
Akıyordu orada. Ben yok. Ben
Evet arkadaşlar buraya kadar.
yapamıyorum.
Anne.
Ben gideceğim bir yere kaçacağım. Sırra kadem basacağım ama öldürecekler beni biliyorum ya.
İlişkimiz vardı evet. Ama ailesinin öğrenmesini istemiyorum. Zaten kimseye söylemedik.
iPhone'u getirsene canım şarja takalım.
Bak biri bana şey atmış yorum.
Ela bir şey söyleyeceksin. Öyle değil. Ela'nın ailesi biraz tutucudur. Ve de güçlü.
Bu yorum.
Neden bunları soruyorsunuz? Ela'ya bir şey mi oldu?
Kalp attım ben de.
Sonra herhalde ya. Ne oldu Ela'ya?
Vay be.
Bilmiyorum.
Yorumlara bak.
Evet ama...
Yorum geldi.
Okusana yorumunu.
En son dün görüştük.
7 saat önce.
Ben öğleden sonra 6 gibi ilaç içip uyudum.
Video efsane olmuş. Kral.
Daha sonra akşam ne yaptı bilmiyorum.
İzlediğim en iyi videolardan. Son videomu beklerim.
Ben de öğleye doğru kalktım ve Ela'yı öldüreyim dedim.
Abone olursan çok mutlu olurum.
Ne alakası var? Ela öldü mü?
Bu da bu işte başarılısın.
Üzülmüyorsun. Ne olduğunu biliyorsun zaten değil mi?
Oo.
Tamam ben de ona kanalına abone olayım.
Şok oldum.
Aha, gerçekten YouTuber olacak.
Ağlamış gibi.
iPhone nerede oğlum?
Yeni uyanmıştım.
İçeride. Efendim.
Yüksel abinin çok ön çantaları var. Onların içinde bana onları alın diye dedi ya.
Hadi gel Brawl Stars'a.
Onları atma.
Bunu seçtim abi.
O hiçbir şey atmaması iyi ama. Ben taşınırken bize sıfır hortumlar olmadı oraya.
Görkem.
Onlardan bir tane çıktı götürdü.
Efendim. Ben bir yere gittim de.
Görkem.
Efendim.
Sana demedim.
Sana demiyorum.
Araba çok. Posta çekmemişler. Görkem iPhone'u getirir misin diyorum.
Dur, bana lazım.
Uçak modunu aldın mı? Al bakayım.
Aldım.
He tamam. Uçak modunu aldıysan benim için önemli diye. Şöyle yola gel.
Oğlum bir tane adam benim kanalıma yorum atmış.
Ben şöyle yapıyorum.
Sen miydin o yoksa?
Yok.
Canım ben gidip bir bakayım ya.
Ne demiş?
Sen izlenir misin? Kenarlarını sen ye. Ballardan var bir iki tane daha.
Ne demiş ki?
Süt var. Sütünüzü içeceksiniz. Sen de muzunu yiyeceksin.
Sen kanalı buldun mu?
Ne demiş Görkem?
Biraz soğuk olabilir.
Ne? Adam ne demiş?
Bak.
Daha iyi sineklenmiş.
Şimdi.
Ya.
Video efsane olmuş kral, izledim. En iyi videolardan son videoma beğenilerim.
Görkem ne demiş? Adam ne demiş?
Balkonu kapatayım.
Tekrar oyna.
Saniye sabah olana kadar bekleteceğim hadi.
Görkem.
Efendim.
Evet arkadaşlar, buraya kadar gelebildim.
Adam ne demiş, ne yazmış?
Video efsane olmuş. Kral izledim en iyi videolardan son videoma beğenirim.
Buradan Ceylan yapsın canım. Oradan yap.
Abone de olursan çok mutlu olurum.
Ben yazdım ki, ne yazdım biliyor musun?
Ben de işte başarılısın demiş.
Herhalde ekli olan.
Görkem, su yazdım, bu su yazdım kanala abone olsana.
Farklı bir oyunda hep yapsın abi ya. Çok ya.
Görkem,
Efendim.
şu kanala abone olsana.
Sen benim kanalıma abone oldun mu?
Enes Aras 29 yaz.
Ben zıplamayı falan bilmiyorum. Saat var yanında.
YouTube'a mı?
Zıplama tuşunun orada saat varmış.
Evet, Enes Aras 29 yaz.
Çok iyi.
Enes mi?
Şuradan eğilme tuşu yok mu ya?
Aras, Enes Aras.
Aras.
Şuradan da altta herhalde zıplamamızı önleyen bir şey var.
İlk videosunu bir izlesene. İlk videosunu bir izlesene.
Şuradan neyse çıkalım.
İlk değil de en son videosunu bir izlesene.
Video 20 dakika olacak.
Boşluk var mı 29'un arasında?
En sonuna kadar.
Ne kadar? Ay biri yumruk attı.
En son attığı videonun sonuna kadar izlesene.
29.
En son attığı videonu.
Tamam. Bir tane.
En son videosuna tıklasana.
Free Fire videosu var sende.
En son.
Direkt Roblox oynamıyorum bu arada.
Free Fire videosu var.
Brawl Stars falan da oynuyorum.
Enes Aras 29 yazacağım.
Yazdım.
Leon şey var.
Şunu ye abi.
Leon. Şeyde yazdım.
Bir tane daha yiyeceğim ben. Oburum.
Görkem.
Ye abi ye. Aklıma fikir geldi. Dur şunu al.
Görkem. E büyük, A büyük. E de büyük, A da büyük.
Çöpe at. Çöpe atalım.
Enes Aras mı?
Envanterimizde kalsın abi.
E büyük, A da büyük. Enes Aras. E büyük, A büyük 29.
Tamam.
Burada da Robux'lu biri var ama ben de o kadar Robux yok.
Yazdım. Enes Aras 29. Çıktı.
Abi aklıma şurada fikir geldi.
Leon Kurdu resmi var.
Böyle Kurt Leon şeyi var.
Şuraya bırakılsaydı keşke.
Profil.
Aynen. İlk baştaki videoyu şey yap, izle.
Ay yesem yiyeceğim dur.
Evet gördüm.
İzliyor musun?
İzliyorum.
Max var.
Git abi hemen.
Evet.
İzliyor mu en son videoyu? Videonun şeyi ne?
Dur şunları ye.
Ne?
Brawl Stars komik montaj.
Ha o işte. İyi.
<laughs>
Kulağını
Ben bir şey yapmadım.
Baba.
Hayır, haksızlık, ben bir şey yapmadım.
O ne lan mega? O ne lan mega?
<laughs>
Çok iyi lan. Yamacı oyna. O ne lan? O ne lan mega?
Arkadaşları unuttum lan.
O ne lan mega?
AZD Demir'in videoları.
Alttan izle.
Yok ya. Kanka kal. Abi sen benim videolarımı izledin mi?
Evet.
Abone oldun mu?
Evet. Ne sandın? O ne lan Megan mı? Yaprak. Ne sandın adam?
Da videomuz çöp.
O ne lan Megan mı? Ne sandın adam?
Telefon da çöp. Kırılmaz olsa tamam derim. Alırım aşağıdan. Kendi videolarım. Bir şey söyleyeceğim. Kadir.
Evet.
Yakında katıl butonumuz açılacak. Katılsana kanala.
Ne yapacağım söyleyeyim mi? Birincisine söyleyeyim mi? Birincisini söyleyeyim mi? Kadir. Birincisi 5 0 lira yapacağım ben. 0 lira yapılıyor mu acaba lan? Yapılırsa Brawl Stars'ta yanında isminin orada böyle Fury rozetleri çıkacak. Fury rozeti. Karakterlerin orada Fury rozeti olacak. Fury rozeti. Fury rozeti olacak tüm karakterlerde.
Leon geldik. Oğlum Civciv Leon. Civciv Leon'un ismi neydi lan?
Civciv Leon.
Adı ne? Hemen Minecraft'tan bir bakayım Civciv Leon'a. Leonardo.
Arkadaşlar bu arada benim hesabım çalındı. Bir tane arkadaşımız var. O da videoyu izlemeyi unutmasın. Ve like atmayı unutma kardeşim. Abone olduysan da kanala da katıl. Zaten yakında gelir ama çok bir yıl falan geçer o.
Vallahi.
Bu arada şimdi videoyu kapatacağım. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.